Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Mia Teknoloji'nin gün sonu çalışmasıyla karşınızdayım. Bugün gün ortasında da bir analiz gerçekleştirdik. Orada bahsettiğimiz kritik bir durum var idi. O kritik durumdaki kırılım geldi. Şöyle inceleyeceğiz hemen. Şimdi buradaki düşüş durumları vesairesi her şeyini konuştuk. Miatek'le ilgili şu düşüş, yükseliş, daha sonra şurada konsolidasyon dönemi, bölünme durumu, bölünme potansiyelinin geldi. Her şeyi şeffaf bir şekilde konuştuk. Aynı şeffaflığı da sürdürmekteyiz. Burada bahsettiğimiz durum saatlik periyottan gidecek olursak şu trendin üstüne geçmediği sürece yön aşağı yönlüydü. Şu düşüş durumunda 45.76'ya hedef gösterdik. Destek noktası çalışmasını bekleriz dedik. Çalıştı da. Şöyle açtığımız zaman da 1, 2, 3, 4 tane onaylı bir şekilde çalışmış. Bugün özellikle. Ancak en sonunda endeksinde birazcık bugün düzeltmeye girmesiyle 5. seansta 5. mumda kırılım geldi. Kırılımdan sonra da satışlar derinleşti. Tamamıyla durum bu şekilde bugün özeti şeklinde gerçekleşen durum. Kapanışa doğru gelen şu sınırlı alım bize bir umut göstergesi olabilir mi? Pekala olabilir. Ancak yine de buradaki kapanışa doğru gelen alım şu an için tepki alımlarıdır. Geri dönüş alımları değildir. Geri dönüş alımları olabilmesi adına hangi seviyelerin üstüne çıkmamız lazım? En basitinden 44.84'ün üstüne çıkmamız lazım. Akabinde 45.76'nın tekrardan fiyat anlamında Mia Teknoloji'yi görmemiz gerekiyor. Bu bir geri dönüş sinyali evet olabilir. Ancak dediğim gibi asıl geri dönüş şu ortalamayla, şu trendin üstünde fiyat kapanışıyla beraber olacaktır. Bunun olmasını bekliyor muyuz? Açıkçası baktığımız zaman da bölünme sonrasındaki bu sert satışın tamamıyla birazcık küçük yatırımcıdan kaynaklandığını görebilmekteyim. Özellikle çok fazla bakıldığı zaman da bu konuyla ilgili bana geri dönüş oldu. O yüzden biraz panik havası var. Panik havası olduğu zaman da tahtacıların en sevdiği ortam şeklidir. Hem mal kap almak için hem de silkelemek adına. O anlamda sakin olmanızı önermekteyim. Daha günlük periyotta Ichimoku bulutumuz var. 42.94 seviyesindeki Bollinger Bandı, RSI gibi indikatörlerde şu anda tepki sinyali vermekte. Ancak dediğim gibi bunlar tepki sinyali. Bunun kalıcılığı için günlük periyotta değil de saatlik periyotta anlattığım seviyeler üstünde kapanışa ihtiyacımız mevcut bir şekilde var. Bunu bu şekilde belirtmiş olalım. Onun dışında daha farklı bir şey de söylemek istemiyorum. Gayet şeffaf, objektif bir şekilde çalışmalarımızı teknik anlamda gerçekleştiriyoruz ki temel çalışmamızda Mia Teknoloji ile ilgili kanalda mevcut bir şekilde bulunmakta. Onun da tekrardan bilgisini vermiş olalım diyerekten çalışmamızı burada bitirelim. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.